Gül Bahçesi.
Sayın dinleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu Miraç Kandili. İslam dininin kıymet verdiği gecelerden bir tanesi de Miraç Kandili'dir. Bu gece içinde bulunduğumuz Recep ayının 27. gecesidir. Miraç hiçbir peygambere, hatta hiçbir melaikeye bile nasip olmamıştı. Bizim peygamberimizin bazı özellikleri var. Diğerlerinden üstün, başkalarına nasip olmayan özellikler. Bunlardan bir tanesi Hatemül Enbiya, Enbiya'nın sonuncusu. Ondan sonra artık hiçbir peygamber gelmedi ve gelmeyecek. Eşrefi mahlukat, yaratılanların en şereflisi. Yani ondan daha üstün yaratık yoktur. Ali İmran suresinin 81. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak bütün peygamberlerden söz aldığını bize buyuruyor. Ve diyor ki, hangi peygamberi gönderdiysek, peygamber olarak onu vazifelendirdiysek onlara dedi ki, sizin zamanınızda Muhammed gelirse aleyhisselam ona iman edeceksiniz ve ona yardımcı olacaksınız. Hepsi de tamam dediler. O gelirse biz ona iman edeceğiz ve tabi olacağız. Rabbimiz onların zamanında bizim Peygamber aleyhisselamın gelmeyeceğini biliyordu ama onun üstünlüğünü hepsine bildirmek için bunu yapıyordu, bu sözü alıyordu. Bu özelliklerinden bir tanesi de Miraç'tır. Miraç hicretten bir sene önce vuku buldu. Miraç hadisesini anlatmadan önce Miraç'tan önceki devre bir göz gezdirirsek çok daha güzel olur. Rabbimizin insanlara en büyük lütfu onlara peygamberler göndermesidir. Azaptan, cehennemden kurtulmaları için davetiyedir. En son ve en büyük peygamber, Enbiya'nın seyyidi bu maksatla gönderilmişti. Ona iman edip elini ayağını öpecekleri yerde ona ve ashabına çok büyük eziyet ve cefalar verdiler. Büyük sıkıntılar gösterdiler. Vahşi hayvanların bile yapamayacağı zulmü, eza ve cefayı yaptılar. Dayanılacak gibi değildi. Netice Peygamberimiz Aleyhisselam ashabına Habeşistan'a hicret etmeleri için ruhsat ve izin verdi. Habeşistan'a gittiler. Peygamberimiz Aleyhisselam birkaç ashabıyla yalnız kaldı. Necm suresi nazil oldu. Sure fevkalade beli, Kur'an-ı Kerim'in hepsi öyle. Onu Peygamberimiz Aleyhisselam müşriklere okudu. Müşrikleri topladı, okudu. Sonunda da secde ayeti var, secde emri var. O kadar fesahat ve belagat içindeydi ki, Onu duyan müşriklerin hepsi secde ettiler. Ellerinde olmayarak secde ettiler. Velid bin Muğire secde etmedi. O çok gururlu, kibirliydi. Yerden toprak kaldırdı, yüzüne sürdü. Bunu duyan Müslümanlar, Habeşistan'daki Müslümanlar dediler ki bütün müşrikler secde ettiler. Bizim burada ne işimiz var? Biz memleketimize dönelim. Orada kendi memleketimizde, yurdumuzda daha rahat yaşarız diye döndüler. Bir de baktılar ki eskiden daha fazla zulüm var. Onların o secdeleri ellerinde olmayarak yapılmıştı. Gene tekrar küfürlerine döndüler ve inatlarında ısrar ettiler. Neticede Müslümanlar tekrar ikinci Habeşistan'a hicret etmek mecburiyetinde kaldılar. Baskı ve zulüm de giderek artıyordu. Üstelik onu himaye eden amcası Ebu Talip de vefat etmişti. Birkaç ay sonra da her hususta Peygamberimize Aleyhisselam'a büyük destek veren, imanla ilk şereflenen, müminlerin ilk annesi Hazreti Hatice Kübra radıyallahu anh'a da Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. O seneye Amül Hüzün, üzüntü senesi diye isim takılmıştı. Üzüntü senesi. Çok üzülmüşlerdi Peygamberimiz Aleyhisselam. Artık Mekkelilerden de ümit kesilmişti. Yanlarına Zeyd bin Harise'yi alarak Taif seferine çıktılar. Belki onlar hidayete erer, onlardan iman eden bulunur diye oraya teşrif buyurdular. Onlar da alay ettiler onunla. Dediler ki, Allah senden başkasını bulamadı mı peygamber olarak bize göndersin. İstihza ettiler, alay ettiler, hakaret ettiler. Neticede Peygamberimiz Aleyhisselam oradan da çok üzgün ayrıldı. Hiç iman eden olmadı. İman etmedikleri gibi rahat da bırakmadılar. Çocuklara taşlattılar. Mübarek ayağı kanadı, ayakkabısı kan içerisinde oldu, kanla doldu. Çok büyük sıkıntı ve üzüntü içinde Mekke-i Mükerreme'ye doğru tekrar yola çıktılar. Mekke-i Mükerreme'ye yakın bir yerde, bir bahçede istirahat ettiler. Bir Arap tarihçi bunu anlatırken diyor ki, bu hadise, bu Taif hadisesi Araplar için tarihte kara bir leke olarak kalır. İman etmedin etmedin ama hakaret etmeye ne hakkın var demiştir. Döndüler, üzülmüşlerdi. O bir yakın bir bahçede oturdular. Addas isimli bir köle onlara üzüm getirdi. Besmele ile üzüm yemeye başladı Peygamberimiz Aleyhisselam.
O Addas, yani o köle hiç duymamıştı Besmele'yi. Dedi ki ben böyle bir şey hiç duymadım buradaki insanlardan. Besmele çekmezlerdi bunlar diye sorunca Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki sen nerelisin dedi. Ben Nineveliyim dedi. Nineveliyim deyince Peygamberimiz Aleyhisselam ha Yunus'un memleketindensin dedi. Sen Yunus Aleyhisselam'ı nereden biliyorsun diye hayretle sordu adam. Çünkü mesafe uzaktı. Orada hiç kimse Yunus Aleyhisselam'ın ismini bile duymamıştı. O da bizim gibi bir peygamberdi. Cenab-ı Hakk'ın insanlara gönderdiği peygamberlerden bir tanesidir diye ona söyledi. Bunu duyunca köle iman etmek istedi, tabi olmak istedi. Buyurdu ki Peygamberimiz Aleyhisselam şimdi erkendir, sonra gelirsin. Sonra iman eder, bize katılırsın dedi. Dua etti ona, teşekkür etti ve ondan sonra da ey Rabbim güçsüzlüğümü sana arz ediyorum dedi. Seni gücendirmediysem başıma gelenler önemli değildir dedi. Cebrail aleyhisselam bu üzüntülü halde bizim Peygamberimiz aleyhisselamın mübarek kalbi kırılmıştı. O vaziyette geldi ve Cenab-ı Hak'tan selam getirdi. Ve dedi ki Rabbimiz buyuruyor, eğer istiyorsa kendileri iman edenler çıksınlar. Dağa bakan meleklere emredeyim, bu iki dağı birbirine kavuştursun, hepsi helak olsun diye böyle bir teklif getirince Peygamberimiz Aleyhisselam buna razı olmadı. Ve buyurdu ki hayır ya Rabbi, onlar bilmiyorlar. Belki ileride akılları başlarına gelir, iman ederler veya onların nesillerinden iyi insanlar çıkar diye gene onlara beddua etmedi. Halbuki diğer peygamberler aleyhisselam çoğu beddua etmişti ve kavimleri helak olmuşlardı. Nuh aleyhisselam, Salih aleyhisselam, Hud aleyhisselam hep beddua ettiler. Cenab-ı Hak da helak etti onların kavimlerini. Fakat bizim Peygamberimiz aleyhisselam beddua etmedi. Bu kadar sıkıntıya rağmen hala sabreden, beddua bile etmeyen merhamet deryası sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Rabbimiz tarafından Miraç'la şereflendirildi. Yani buyurdu ki siz eğer bunun kıymetini bilmiyorsanız biz biliriz diye onu Miraç'la şereflendirdi. Mekke-i Mükerreme'den Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'da bütün peygamberlerin ruhaniyetiyle buluştu ve onlara imam olarak namaz kıldırdı. Ondan sonra Cebrail aleyhisselamın eşliğindeki ona hizmet eden bizzat Cebrail aleyhisselamın kendisiydi. Ruh ve cesetle miraca çıktılar. Belli bir yere Sidretül Münteha'ya kadar çeşitli peygamberlerin ruhaniyetleriyle görüştüler, konuştular. Sidretül Münteha'ya varınca Cebrail aleyhisselam dedi ki ben artık buradan ileri geçemem dedi. Benim hududum burasıdır dedi. Bundan sonrası artık size aittir. O da ondan sonraki kısmını yalnız çıktılar. Tur-i Sina'da Cenab-ı Hak Musa aleyhisselama peygamberliği verince ve hitap edince ona buyurdu ki ayakkabılarını çıkar. Fahla'na aleyk. Ayakkabılarını çıkar diye emretmişti. Bunu Peygamberimiz aleyhisselam biliyordu. O da ayakkabılarını çıkarmak istedi. Cenab-ı Hak buyurdu ki hayır sen çıkarma. Senin ayakkabının tozuyla semavat şereflensin buyurdu. Sen ayakkabılarını çıkarma diye buyurdu ve ayakkabıyla gitti. Rabbimizle görüştü, onu görme şerefine nail oldu ki hiç kimseye bu nasip olmamıştı. Cenneti cehennemi gördü. İnşallah kıyamet günü biz de Rabbimizi görme şerefine nail olacağız. Bize oradan 5 vakit namaz hediyesini getirdi. Miraç'ta namaz farz kılındı ki müminin miracıdır. Namaz diğer ibadetler gibi oruç, zekat, hac gibi yerde de farz kılınabilirdi. Yerde de Cenab-ı Hak vahiy gönderirdi ve farz kılardı fakat onu Miraç'ta farz kılması namazın ehemmiyetini gösteriyor. Diğer ibadetlerden daha farklıdır. Çünkü namaz müminin miracıdır. Mevlid'de de buyuruluyor ya, müminin miracını kıldım namaz denir. Çünkü Rabbimize hitap ediyoruz, Rabbimizle konuşuyoruz. Hiçbir vasıta arada olmadan ey Rabbim sana ibadet ediyoruz ve senden medet umuyoruz diye Fatiha-i Şerife'de arz etmiyor muyuz? Bizzat onunla konuşuyoruz. Onun için bizim miracımızdır namaz. Namaz fevkalade önemli bir ibadettir. Orada farz kılındı ve bize hediye olarak da Miraç'tan o geldi, döndüler tekrar Kudüs-ü Şerife, Mekke-i Mükerreme'ye, Ümmü Hani'nin evine geldiler. Ümmü Hani dedi ki efendim sizden bir ricam var. Miracınız mübarek olsun ama bunu saklayın. Şimdi anlatmayın kimseye, büyük sıkıntılara sebep olur. Zaten sizinle alay ediyorlar, size büyük sıkıntılar veriyorlar. Bunu anlatırsanız daha çok alay ederler. Bunu saklayın, İslamiyet inkişaf etsin, gelişsin. Müslümanların sayısı artsın. Ondan sonra dersiniz ki işte falan tarihte ben miraca çıkmıştım. Böyle bir hadise vuku bulmuştu. O zaman anlatırsınız dedi.
Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki hayır, ben bunu saklayamam, anlatmak mecburiyetindeyim. Anlattı tabi, buna alay ettiler. Ebu Cehil mel'un mal bulmuş mağribi gibi her tarafa gidiyor, anlatıyor ve insanları imandan caydırmaya çalışıyordu. Tek tek Müslümanların kapısını çalıyor ve bu hadiseyi anlatıyor. Böyle şey olabilir mi diyor. Hiç mümkün müdür diyor. Kudüs'ü biliyorsunuz kaç aylık yoldur. Şu kadar mesafedir. Onun bir gecede nasıl gidip gelinebilir, kat edilebilir falan. Bu şekilde insanları sırat-ı müstakimden ayırmak, tekrar putperestliğe döndürmek için çalışıyorlardı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın kapısına gittiler. Kapıyı çaldı, Ebu Cehil çaldı. Dedi ki, biliyor musun senin arkadaşın neden haber veriyor, neler anlatıyor, ne anlatıyor dedi. İşte miraca gittiğini, Kudüs'e gittiğini, oradan da miraca çıktığını, hepsini bir gecede yaptığını anlatıyor. Sen bilirsin Kudüs'e gitmişsin, ne kadar mesafedir? Bir aydan önce gidilmez, bir aylık mesafedir. Peki bu bir gecede nasıl gidilir diye sorduğu zaman Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dedi ki, bunu kim diyor bir gecede gidip geldiğini? İşte Muhammed diyor aleyhisselam. O diyorsa doğru diyor demiş. Ben iman ederim demiş. Çünkü Allah'ın Resulüdür. Cenab-ı Hakk'ın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Ondan sonra Ebu Bekir'e Sıddık unvanı verildi. Bunun anlatılmasındaki en büyük hikmet, tereddüt içinde iman sahibi olanlar vardı. Acaba iman etsek mi etmesek mi? Bazıları öyle iman etmişlerdi. Peygamber mi değil mi? Hani tehlike haberi de insanı tedirgin eder. Ya peygamberse bizim için felaket olur diye iman edelim diyenler olmuş. İman etmişler ama kalpleri mutmain değil. İnanarak iman etmemişler. Onlar irtidat etti. Tekrar dinden çıktılar. Olmaz böyle şey dediler ve tekrar eski dinlerine döndüler. Onların temizlenmesi gerekirdi. İslam binası kuruluyordu. İslam binasının da temel taşları ashab-ı kiramdı. Onların sağlam olması lazımdı. Bir binanın temeli sağlam değilse o binanın uzun süre ayakta durması mümkün değil. Sağlam bir bina için sağlam bir temel gerek. Onun için ashab-ı kiramın da çok sağlam olması gerekirdi. Onlar da çürük taşlardı. Tereddüt içinde iman etmişlerdi. Onlar ayıklandılar, temizlendiler ve sağlam bina meydana geldi. Ondan sonra düşmanlar tabii, kafirler bunu yalanlamak, insanları daha rahat caydırabilmek için bu sefer Mescid-i Aksa'yı bize tarif et dediler Peygamberimiz Aleyhisselam'a. Peygamberimiz Aleyhisselam da hiç Kudüs'e gitmemişti daha önce.
O da buyurdu ki ben oraya miraca giderken Mescid-i Aksa'ya dikkat etmemiştim. Kaç penceresi var, kapısını falan. Sorulacağını bilmedim, tahmin etmediğim için dikkat etmemiştim. Onlar bize tarif ettiğince Cebrail aleyhisselam Mescid-i Aksa'yı gözümün önüne getirdi. Aynı bir televizyon ekranı gibi. Oradan bakarak onu tek tek en ince şeyine kadar tarif ettim. Hayret ettiler, doğru dediler. Ondan sonra bizim bir kervanımız vardı dediler. Nerede o? İşte falan semttedir, falan saatte buraya gelir. Başındaki adam budur. Birinci deve bu devedir. Hepsini tarif ettim. Aynı saatte o da geldi. Bu mucizeler çıktığı halde nasipsiz insanlar iman edemediler. Şimdi bu olur mu diye akla bir soru gelebilir. Tabii mümin için böyle bir soru düşünülemez. Mümin olmayan için böyle bir soru sorulabilir. Olabilir mi? Diyorlar ki dünyamız güneşten kopmuş bir parçadır. Güneşte hiçbir canlı yaşayamaz. Mümkün değil. Hepsi yanar kül olur. Dünyamız da güneşten koptuğuna göre onda da hiçbir canlı yoktu. Bütün bu canlıları, insanları ve hayvanları yoktan var eden ve her an dilediği anda da yok etmeye muktedir bulunan Cenab-ı Hak bunu yapmaya muktedir değil midir? Fili ve sivrisineği o yaratmıştır. Filde ne varsa sivrisinekte de var. Kocaman bir hayvanla küçücük bir hayvan. Hatta sivrisineğin filden iki kanadı bile fazladır diyorlar. Onda da ne varsa o aynısı var. İki kanadı da fazla. Bunları yapan Kadir-i Mutlak, sevgili eşrefi mahlukat olan sevgili Peygamberini Aleyhisselam'ı taltif etmek, kırılan kalbini biraz teskin etmek ve bu şerefe, makama layık olabildiğini bütün kainata göstermek için miraca çıkarması nasıl mümkün olamaz? Mümkündü ve olmuştur. Sayın dinleyenler, bu Miraç Kandili münasebetiyle hepinizin kandilini tebrik ederiz. Bu mübarek Miraç Kandili'nin bize ve bütün İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyoruz. Hoşça kalınız ve Allah'a emanet olunuz efendim.
Gül Bahçesi.